Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sunset'in yeni güncellemeden sonraki halini konuşacağız. Sunset'te büyük bir değişikliğe gidildi. Yani büyük değişiklik dediğim ışıklandırma açısından. Zaten güncelleme notlarında da görmüştük bunu. Şimdi tüm map'i gezeceğiz hep beraber. Şimdi base savunan base'inden çıktım. Savunan base'inden çıktığımızda bu tarafa, B tarafına gidiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde ışıklandırmalar var. Hatta ben bir grafikleri fullleyeyim. Gördüğünüz gibi grafikleri de fullledim. Şöyle ışıkların altından ışıklar çıkıyor. İşte buralar yani bana göre gerçekten çok güzel olmuş. Çok değişik. Bura biraz böyle daha karanlık. Burada böyle güneş ışınları falan geliyor buraya. İşte burası işte gölge, burası güneş falan muhabbetleri var. Gördüğünüz gibi. Markete gelelim mesela. Markete de güneş vuruyor. Böyle işte led tabelalardan ışık geliyor falan. Top mid'de mesela gölge hakim. Yani zaten gözle görülür bir fark var. Şöyle grafikleri kıssam da yine çok derece, yüksek derecede fark ediyor yani ışıklandırmalar sadece şuradan bile. İşte şunlar, işte şunlar, ne bileyim şunlar biraz daha parlamış. Site'da çok şey yok. Şunun ışıklandırmalar falan var. Elbow yine aynı karanlık düz. Şöyle saldıran tarafına doğru gidelim. Burası böyle işte yine bir güneş ışını falan geliyor buradan. Buralar böyle. Burası böyle gördüğünüz gibi. Yani gerçekten çok büyük değişimlere gidilmiş bence. Gördüğünüz gibi. Bir de şuna değineyim. Yeni güncellemede şu altta gördüğünüz gibi kalkan şekli değişti ve oyuna şu şekilde bir kalkan geldi. Şöyle satın alayım. Bu kalkanın olayı şu. Örnek veriyorum yani 25 bu yarım kalkan canında. Ama mesela 25 hasar yediniz, yenileniyor. Tekrar 25 daha veriyor. Phantom'la tek yiyorsun tabii ki. Ama mesela biri sana 50 vurdu. Kalkanın kırılmış oluyor. 25'ini sana tekrar geri veriyor. Böyle bir güncelleme var. Onun dışında gösterdiğim gibi böyle her yer gerçekten çok güzel olmuş. Yeni Sunset. Ellerinize kollarınıza sağlık Riot, yani ne diyeyim. Bu kısa bir video oldu. Böyle gösterme, bilgilendirme amaçlı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.